Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağım. Güncellememiz de gelmiş. İşte buradan gelen alıyorum. Ne çıkacak? Bu çıktı. İki tane haberleri isterse çıkmış. Arkadaşlar sonraki videoda onu izleyeceğiz beraber. Aşama ay bir ay. Oy tamam. Tamam arkadaşlar, beğendim. Yeni. Oha, ben onu nasıl alayım? Şunlar günlük hediyemiz. Yok mu? Bir şey yok mu ya? Bir şey yok mu arkadaşlar? Yok ya. Biz buradan karakterimizi alalım. Pike. Ee, neyse arkadaşlar ben başlayayım. Arkadaşımı çağırmayayım yani. Sonraki videoda hemen çekelim arkadaşlar. Çünkü bu videoya bu sefer söylemeyeyim. Kaç like bunu. Direkt şuradan bakalım. Arkadaşlar bu videoya beş like gelirse ya da bir, bir değil de arkadaşlar. Siz istediğiniz kadar alın. Ama sıfır atmayın. Arkadaşlar, niye ben zıplayamıyorum? Arkadaşlar siz zıplayabilir mi? Biliyor musunuz? Yoruma yazın. Oo, nerede doğduğunu biliyor mu? Harbiden bildim arkadaşlar. Ultim de öldü. Dur bakın şunları dondurayım. Çok güzel öldüler. Bakın arkadaşlar. İzleyin. Çok güzel oynuyorum değil mi arkadaşlar? Yoruma yazın işte. Hadi hadi gol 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 gol. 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 Arkadaşlar bu videoyu yeniyoruz. Kazanmıyorduk eskiden ama şimdi kazanıyoruz. Genişletmişim arkadaşlar. Oyunları genişletmişim. Arkadaşlar o önceki videoda Samet Parlak Peluş'u video çekmiştim. Siz de e, Samet Parlak kanalından alın.
Şeyi bitecek. Ama unutmayın yani. Bende yok ama ben onu çaldım yani. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın Ender çıkıyor. Hmm. Arkadaşlar bu El Primo değil mi ya? Ya harbiden El Primo. Arkadaşlar bunu istiyorum ben. Arkadaşlar şu o bende yoktu. Ama diyelim ki çıkarttık arkadaşlar. Ana ana kap çıktı. Diyelim ki o şeyi çıkarttık. O karakter de çıkabiliyor. Arkadaş Leon mu? Arkadaşlar orada Leon vardı. İstediğin karakteri alabiliyordun orada. Tamam arkadaşlar. İstediğin karakteri alalım sana. Arkadaşlar ben daima Dynamite'la oynayayım. Spike'da da oynayabilirim. Ama yok işte. O tur kazandım. Kazandım mı kazandın mı? Ha, bana kazandın diyorlar. Ben kendimi kazandım diyorum. Arkadaşımı domates sorry. Yani özür dilerim. Arkadaşlar bu şeyde çok güzel gidiyoruz. Harbiden çok güzel gidiyoruz. Sevdim. Aşamayı sevdim. Eyvallah teşekkür ederim. Tamam hediye nerede işte? Hediye diyorlar. Vermiyorlar. Ana altın. Elmas gizemli ustalar. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben orada hediye yapıyor diyorlar. Ama hediye yapamıyorum işte. Alamıyorum. Ana yine ne kaldı? Bakın arkadaşlar istediğim karakteri alabilirim. Ama sadece şunları değil. Sadece hiper şarjlı olan diyecektim. Kedi, kedi git. Yok. Ben bunu alacağım. Çok seviyorum. Çok iyi. Çok iyi oynuyorum bunu. Harbiden. Siz de görüyorsun. Ana Spike on olmuş. Ben de Spike alıyorum. İki saattir arıyorum ya. Haydi. Hadi öl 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 öl. Oy. Sıra sende. Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Siz de benimle arkadaşlar yani.
Uy. Jut Baba Piro verdi. Arkadaşlar diğerine geçiyoruz. Haydi bakalım. Eyvallah. Şimdi arkadaşlar burada hediye veriyoruz. Ha, nerede? Şu an. Nasıl arkadaşlar? Elmas kapmaca. Hiç sevmediğim harita. Da biri arkadaşlar. Adam gitti. Leon onu. Ben Spike'ı istiyorum ya. Çok güzeldi. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Ama arkadaşlar eğer bu videoya on like gelirse çok sevinirim. Yani ben hemen çekerim videoyu. Ve bana diyen ki e, Kerem, Kerem çok iyi diyen ona kalp atıyorum arkadaşlar. Çok iyi oynayan. Bazılarını kal, e, kalp atıyorum işte. Bazılarına kalp atmıyorum. <laughs> Çünkü konuştuklarını anlamıyorum. Anlıyorum da. Neyse arkadaşlar. Uy, çok güzeldi. Bir tane ha, bir tane kaldı, bir tane. Bir tane al, al onu, al onu. Uy. Arkadaşlar oy bir takım. Uy, patladı dibinde. Uy, çok güzeldi. Harbiden diyorum. Enler. Başka hediye yok mu?
Arkadaşlar ben bunu hepsini bitireyim. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü videoları bitti. Yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Arkadaşlar bakayım ben. Ne yeni karakter çıktı? Hangisi bu? Bu mu? Kötü mü ne? Arkadaşlar ama ben Spike'ı seviyorum. Ve burada bayrağımız var. Arkadaşlar video bitti. Umarım eğlenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve Davis Dynamike. Bay bay desene ya. Kalk bay bay de.